YouTube'un en havalı kanalı Boarding Info'ya, Türkiye ve dünya havacılığından gelişmeleri derlediğim havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. Tüm dünyada hava trafiğini felç eden küresel salgınla birlikte en çok konuşulan konulardan biri hayalet uçuş ne ifade ediyor? Havacılık otoritelerinin hava yollarını hayalet uçuş yapmaya zorlayan kuralları gevşetmesi ne anlama geliyor? ABD Başkanı Trump, Avrupa Birliği ülkelerinden ABD'ye yapılan uçuşları 30 gün boyunca yasakladı. Benzeri görülmemiş yasağın kapsamı ve potansiyel sonuçları ne olabilir? 5 Şubat'ta Sabiha Gökçen'de Pegasus Hava Yolları'nın düşen Boeing 737'si ile ilgili ön rapor yayımlandı. Rapor kaza ile ilgili hangi detaylara işaret ediyor? Uçuşlardan çekilmesinin birinci yılını dolduran Boeing 737 MAX uçaklarının kablolama sistemleri elden geçirilecek. Alınan karar uçağın hizmete dönüş süresini etkileyecek mi? 2020 yılının Şubat ayını Airbus hiç yeni sipariş alamadan kapattı. Amerikalı Boeing ise Şubat ayında eksi sipariş rakamına ulaştı. Peki bu ne anlama geliyor? Boarding Info Havacılık Bülteni başlıyor. Tüm dünyada hava trafiğini felç eden ve durma noktasına getiren koronavirüs salgını ile birlikte sektörde en çok konuşulan konulardan biri hayalet uçuş kavramı oldu. Havayolu şirketlerinin belli rotalarda uçuş haklarını kaybetmemek için bir yolcu bile olmayan uçaklarla yaptığı operasyonlara hayalet uçuş adı veriliyor. Havayolları bir uçuş yılı içerisinde önceden planlanan ve belirlenen uçuş tarifelerinin %80'ine bağlı kalarak operasyonlarını gerçekleştirmezse havaalanındaki slotlarını kaybetme riskiyle karşılaşıyor. Uygulamanın en dikkat çeken örneklerinden biri geçtiğimiz günlerde British Airways'in Londra-Cardiff arasında hiç yolcusu olmayan uçuşu icra etmesi oldu. Havayolu Heathrow Havalimanı'nda yaklaşık değeri 2 milyon sterlin olan slotu kaybetme riskini göze almak istemediği için uçağı boş da olsa uçurdu. Slot bir havalimanında belirli bir gün ve saatte iniş veya kalkış amacıyla havalimanı altyapısının tamamını kullanmak üzere havalimanı işletmecisi veya ilgili sivil havacılık otoritesi tarafından havayolu şirketlerine tahsis edilen iznin adı. Özellikle yoğun talep görülen havalimanlarında slotu bulunan havayolları için bu hak adeta bir yatırım aracı durumunda. Havayolu şirketleri hem bu havalimanlarına rağbet fazla olduğu için operasyonlarını yüksek dolulukla gerçekleştirip iyi para kazanıyor, hem de olası bir durumda bu slotları başka havayollarına ciddi fiyatlarla satabiliyor. Hollanda'nın milli havayolu KLM 2016 yılında Londra Heathrow'daki tek bir slotunu Oman Air'e 75 milyon dolara satmıştı. Kısa bir süre önce Air New Zealand'ın yine Heathrow'daki slotlarından birini adı açıklanmayan bir bayrak taşıyıcı havayoluna 27 milyon dolara sattığı biliniyor. Salgın seyahat planlarını engellese ve uçuşlar toplu olarak iptal edilse de havayolları uzun vadeli iş planını korumak için uçuş yapmak zorunda kalıyor. Ancak bu kez de operasyon maliyeti, yakıt ve personel giderleri nedeniyle finansal olarak zarara uğruyor. Öte yandan boş yere harcanan binlerce galon yakıt nedeniyle çevreye de gereksiz yere zarar veriyorlar. Avrupa Komisyonu ve Amerikan Federal Havacılık İdaresi FAA salgının ekonomi üzerindeki etkisini azaltmak için hava yollarını boş hayalet uçuşları yapmaya zorlayan bazı kuralları askıya almaya karar verdi. Slotlar için kullanılan kullan ya da kaybet şeklinde tariflenen kuralların geçici olarak gevşetileceği duyuruldu. Havayolları bu kararlar üzerine derin bir nefes aldı. Uçuşlarla ilgili kurallar daha önce 11 Eylül saldırıları, SARS salgını ve 2008 mali krizi sırasında askıya alınmıştı. Slotlarla ilgili uç ya da kaybet kuralının arka planındaysa havacılık sektöründe faaliyet gösteren nispeten daha küçük havayollarının en çok talep gören dev havalimanlarına operasyon yapma konusunda büyük havayolları karşısında eşit şartlara sahip olabilme şansı sunmak ve adil olma misyonu bulunuyor. İngiltere merkezli araştırma şirketi OAG tarafından her yıl düzenli olarak havayollarının en çok gelir elde ettiği uçuş rotaları araştırılıyor. Araştırmanın 2019 yılı sonuçlarına göre havayollarının en çok gelir elde ettiği uçuş rotası British Airways'e kazandırdığı 1.2 milyar dolar gelirle Londra-New York uçuşları oldu. Qantas'ın Sydney-Melbourne uçuşları ise dünyanın en çok gelir getiren ikinci uçuş rotası olmasının yanında en çok gelir getiren iç hat rotası durumunda. Bu güzergahta yaptığı uçuşlarla Qantas 849 milyon doların üzerinde gelir elde etti. Listenin 3. sırasındaysa Emirates tarafından gerçekleştirilen Londra-Dubai uçuşu yer alıyor. Dubai merkezli havayolu 2019'da bu güzergahta yaptığı uçuşlardan 829.7 milyon dolar gelir elde etti. Listenin ilk 10 sırasında yer alan uçuşların 5'inde Londra Heathrow Havalimanı'nın yer alması ise bir başka ilginç özellik olarak öne çıkıyor. Küresel salgının İtalya ve İspanya başta olmak üzere Avrupa'daki hızlı yayılma karakteri ABD yönetimini endişelendirdi. Amerikan Başkanı Trump, Avrupa Birliği ülkelerinin salgınla ilgili önlemler konusunda geç kalması nedeniyle ülkelerindeki vaka sayısının artışını gerekçe göstererek çok katı bir önlemi hayata geçirdiklerini açıkladı. 26 Avrupa ülkesi ile ABD arasındaki seyahatler 30 gün süreyle askıya alındı. ABD Başkanı'nın açıklaması Dünya Sağlık Örgütü'nün koronavirüsün küresel bir pandemi olduğunu resmen açıklaması sonrasında geldi. 13 Mart Cuma günü 23.59'da yürürlüğe girecek kısıtlama kapsamında Schengen bölgesini oluşturan 26 Avrupa ülkesinden ABD'ye yapılan uçuşlar durduruldu. İngiltere ve Türkiye kapsam dışında tutulurken kargo uçuşları da yasak kapsamında yer almıyor. Alınan karar üzerine Avrupalı havayolu şirketleri adeta kazan kaldırdı. Birçok havayolu salgının başladığı gün itibariyle finansal gücünün büyük bir kısmını ABD uçuşları üzerinden elde ederken Trump'ın kararıyla büyük bir yıkım yaşandı. Havayolları hükümetlerden ciddi hacimlerde sübvansiyonlar beklediklerini ve girecekleri zararın devlet tarafından karşılanması için resmi başvurular yaptı. Konuyla ilgili nasıl bir formül bulunacağı merak konusu. Sürecin Avrupa'da yeni iflaslar getireceğine kesin gözüyle bakılıyor. Fısıltı gazetesinde Avrupa'da büyük bir havayolunun iflas sürecine başladığı ama henüz açıklanmadığı konuşulmaya başlandı bile. Tahminler Alitalia ya da Norwegian üzerinde yoğunlaşıyor.
5 Şubat'ta Sabiha Gökçen Havalimanı'nda meydana gelen ve 3 kişinin hayatını kaybettiği, 180 kişinin yaralandığı İzmir'den gelen Pegasus'un Boeing 737 kazasına ilişkin ön rapor ortaya çıktı. Rapora göre inişten yaklaşık 6 dakika önce uçağa düşen yıldırımın uçakta herhangi bir sorun oluşturma ihtimali nedeniyle pilotlardaki stresi artırdığı ve bir an önce iniş yapmak istedikleri belirlendi. Uçağın kara kutusunu oluşturan uçuş veri kayıt cihazı FDR ve kokpit ses kayıt cihazı CVR çözümlemelerinin ardından kulenin verdiği ilk bilgilerin Hollanda vatandaşı yardımcı pilot tarafından anlaşılmadığı, bilgilerin İngilizce değil Türkçe yapıldığı ortaya çıktı. Son telsiz görüşmesinde İngilizce olarak 270 dereceden 22 knot rüzgar ve iniş serbest bilgisi verildiği, pist başında uygun bir noktaya teker koyulduğu, kokpit ekibinin frenleme ile ilgili prosedürleri 6 saniye gecikmeli yaptığı tespit edildi. Frenleme yapıldığı anda sürat göstergesinin 57 knot olduğu, rüzgarın da etkisiyle yer hızının 84 knot olduğu andan itibaren negatif ivmelenmenin yeterli olmaması sebebiyle uçağın pisti yaklaşık 60 knot hızla terk ettiği anlaşıldı. Pist içinde duramayan uçağın önce ILS antenlerine, daha sonra nöbetçi kulübesine çarpıp yaklaşık 30 metre derinlikteki alana düştüğü ve gövdesinin 3'e bölündüğü raporda yer aldı. Motorların ve iniş takımlarının koptuğu, kuyruk takımı parçalarının hasarlandığı belirtilen uçağa dair sağ motor tarafında küçük çaplı bir yangın çıktığı, havanın yağışlı olması nedeniyle yangının kendiliğinden söndüğü kaydedildi. Uçağın bakım kayıtlarında eksiklik ve yakıt planlamasında herhangi bir sorun olmadığı da belirlendi. Uçağın kaptan pilotu geçtiğimiz haftalarda çıkarıldığı mahkemede taksirle ölüme ve yaralanmaya neden olma suçundan tutuklanmıştı. Amerikalı imalatçı Boeing hizmete geri dönmeden önce 737 MAX uçaklarının kablo demetlerinin ayrılmasına karar verdi. Daha önce Federal Havacılık İdaresi FAA potansiyel kısa devre riski nedeniyle Boeing'e bu durumu raporlamıştı. Kilit uçak sistemlerini kontrol eden kablolama kümelerinin değiştirilmesi kararı uçakların hizmete geri dönüş sürecini de uzatacak gibi görünse de Amerikalı imalatçı aynı fikirde değil. Boeing değişikliklerin uçak başına yaklaşık bir hafta sürmesini planlıyor. Ancak uçakların yeniden uçuşlara hazır hale getirilmesi süreçlerinde başka işlerle eş zamanlı gerçekleştirileceği için ekstra zaman kaybı yaratmayacağını iddia ediyor. 737 MAX uçakları üzerinde kablo demetlerinin birbirine çok yakın olduğu yaklaşık 12 ayrı nokta tespit edildi. Bu noktaların çoğu kokpitin altında yer alan elektrik panolarında bulunuyor. Boeing'in FAA'nin kablo demetlerini ayırma tavsiyesini reddetmesi halinde sorunu çözmek için yedek bir strateji geliştirmek ve uygulamak için çok daha ciddi zaman kaybedeceği düşünülüyor. Aynı kablo demetinin 1997'den beri hizmette olan ve herhangi bir kablolama sorunu olmadan 205 milyon uçuş saatini aşan 737 NG modellerinde olduğu da kaydedildi. NG modelleri için nasıl bir aksiyon alınacağı şimdilik belirsiz. Öte yandan ABD Federal Havacılık Dairesi FAA, Boeing'e 737 uçaklarının bazılarında test edilmeyen ve onaylanmayan sensörlerin tespit edilmesi nedeniyle yaklaşık 20 milyon dolar ceza kesti. FAA 618 adet Boeing 737 NG ve 173 adet Boeing 737 MAX uçağı olmak üzere toplam 791 uçağa hatalı sensörler içeren Collins Head-Up Guidance Systems entegre edilmesi nedeniyle 19.68 milyon dolar ceza verilmesine uygun buldu. Collins Aerospace üretimi başüstü göstergeleri pilotların göz seviyesinin hemen üzerine yerleştirilen hava hızı ve irtifa gibi uçuşa dair önemli verileri görüntüleyen isteğe bağlı ekipmanlar. Sistem, pilotların verileri dikkati dağılmadan okuyabilmesini sağlıyor. Uçuş seviyesi ve hücum açısı sensörü gibi uçağın dışarıdaki sensörlerinden gelen veriler bu ekranda yer alıyor. Boeing Şubat ayında yeni siparişlerden daha çok sipariş iptali yaşadı. 2020 yılının Ocak ayını 1962'den beri ilk kez hiç yeni sipariş alamadan kapatan imalatçı, Şubat ayında Air Canada'nın 11 737 MAX siparişini iptal ettiğini, bazı başka müşterilerin daha önce verdikleri siparişleri dönüştürdüklerini açıkladı. Örneğin uçak kiralama şirketi Air Lease 9 adet 737 MAX siparişini 3 adet 787'ye dönüştürdü. Oman Air 10 adet MAX siparişini 4 adet 787'ye dönüştürdü. Boeing Şubat ayında 18 brüt sipariş aldı ve bunlar yılın ilk siparişleriydi. Alınan siparişlerin 1 adedi 767 modeline, 17 adedi de 787 modeline verildi. Ancak Şubat ayı boyunca toplam 46 sipariş iptali yaşandı ve böylece 2020'nin ilk 2 ayı sonunda net sipariş sayısı eksi 28 oldu. Şubat ayında Boeing toplam 17 uçağı da müşterilerine teslim etti. ABD donanmasına 1 adet 737 NG tabanlı P-8 Poseidon teslim edilirken 3 adet 767 kargo uçağı, 1 adet 777 ve 12 adet 787 müşterilerine teslim edildi. Avrupalı imalatçı Airbus ise Şubat ayını hiç sipariş alamadan kapattı. Ocak ayında toplam 274 yeni sipariş alan imalatçının Şubat ayını sipariş anlamında boş geçmesinin nedeni olarak küresel bir salgın haline gelen koronavirüsün havacılık endüstrisi üzerinde yaptığı olumsuz etki gösteriliyor. Öte yandan Avrupalı imalatçı Şubat ayında 35 müşteriye 55 yeni uçağı teslim etti. Teslimatların 40 adedi A320 ailesi uçakları, 4'ü A220, 7'si A350 ve ikisi de A330 ailesi uçakları oldu. İmalatçının birikmiş toplam sipariş sayısı ise 7670.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.